Domuz çiftliğindeki dışkılardan daha kötü koşullarda yaşayan teröristlerin arasında, koronavirüs hızla yayıldı. Bölücü terör örgütü P K K'nın, yeni tip koronavirüs belirtisi görülen teröristleri, ölüme terk ettiği ya da canlı bomba eylemcisi olmaya zorladığı ortaya çıktı. Güvenlik kaynaklarının istihbaratından edinilen bilgiye göre, dünyada birçok insanın hayatını kaybetmesine neden olan koronavirüs, İran, Irak ve Suriye'deki P K K Y P G mensubu teröristlerde de görülmeye başlandı. Koronavirüsün terör örgütünde yarattığı panik, teslim olan meymenetsiz teröristlerin ifadeleri, ele geçirilen örgütsel dokümanlar ve teröristler arasındaki görüşmelere yansıdı. Buna göre örgüt, virüsle enfekte olan annesi belirsiz teröristleri, ilkel koşullarda kaderine terk ediyor. Koronavirüs belirtileri bulunan teröristlere, tedavi olma şansı vermeyen terör örgütünün sözde çakallık yapan başları, bu teröristleri canlı bomba eylemi yapmaya zorluyor. Teröristlerden birçoğu, domuz dışkısından kurtulup, Türk güvenlik güçlerine teslim olmayı ya da intihar edip oksijen israfı yapmamayı çare olarak görüyor. Koronavirüs bulaşma riskine karşı, örgütün sözde yöneticisi konumundaki teröristler, önlem olarak, toplantı yapamıyor. Salgının, örgütte çözülmeye yol açmasından çekinen örgütün üst yönetimi, koronavirüse yakalanan teröristlerin, gizli tutulmasını isteyerek, bu konuda haberleşme yapılmasını yasakladı.